Sivas Milletvekili Sayın Rukiye Toy.
Binlerce yıla uzanan devlet geleneğimizde kurduğumuz son devletin Cumhuriyetimizin 100. yılını idrak ediyoruz. Bu vesileyle milli mücadelemizin ve Cumhuriyetimizin kahramanlarını ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Metehan'dan Alparslan'a, Osman Gazi'den Fatih'e ve nihayet bir asır önce kazandığımız zaferin ardından Cumhuriyetimizi kuran Atatürk'e kadar tüm kahramanlarımızı saygıyla yad ediyorum. Ülkemiz tarih boyunca kimsesizlerin kimsesi, sahipsizlerin sahibi her zaman beklenilen olmuş, hem ulusal hem bölgesel hem de küresel ölçekte toplumların barışı ve huzurundan yana hareket etmiştir. Bugün de insanlık tarihinde eşine az rastlanacak bir mezalimi yaşatan terör devleti İsrail'e ve destekçilerine karşı Gazze için insan hakları, uluslararası hukuk ve diplomatik açıdan en doğru yaklaşımı ve çabayı 21. yüzyılın lideri Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ülkemiz ortaya koymaktadır. Türkiye olarak mazlumların umudu, zorbaların kabusu olmaya devam edeceğiz.